Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM haftalık indirim kataloğu yayınlandı arkadaşlar. 12 Aralık'a kadar geçerli. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Pervin marka tereyağı 1 kilogramlık paketler 199,50. Marmara Birlik'ten de doğal siyah kuru sele zeytin var. 400 gramlık kutu 74,50. Şinitzel çeşitleri Erpiliç, Banvit gibi markalardan 700 gramlık kutular 58,50. Binvezir'den de klasik keçi ya da koyun peyniri çeşitleri 350 gramlık seçenekler 89 lira. Superfresh Pizza King 600 gramlık paket 67,50. Sole marka margarin var 250 gramlık paket 10,50. Fa'dan da deodorant çeşitleri var kadın ve erkekler için 55,50. A Plus marka şampuan çeşitleri 600 mililitrelik seçenekler 52,50. Scarlett günlük hijyenik pet 20'li kutular 10,75. Uludağ meyvelim portakal aromalı içecek 1 litrelik şişeler 22,50. Döner piliç de olacak B-Grill marka 200 gramlık kutu 39,50. Dudami noodle çeşitleri var. Beşli paketler 22,75. Binvezir klasik ezine inek peyniri 400 gramlık kutu 79,50. Dost'tan da süzme peynir indirimde 500 gramlık kutu 52,50. Lezzeti efsane basmati pirinç 1 kiloluk paketler 48,50. Etsiz çiğ köfte var arkadaşlar 1 kilogramlık paket 29,50. Ekmecik'ten tereyağlı yumurtalı erişte 500 gramlık 14,50. Defne kakao var arkadaşlar kilitli ambalaj 100 gramlık 14,50. Kakaolu susamlı çiğ fıstık 90 gramlık paket 12,75. Dost'tan yarım yağlı süt 1 litrelik kutular 19,50. Dost'tan tam yağlı homojenize yoğurt 3 kiloluk kovalar 82,50. Ekmecik'ten susamlı hamburger ekmeği var altılı paket 24,75. Altın Kılıç ya da içim markalarından sade kefir çeşitleri 1 litrelik seçenekler 34,50. Erkek atlet çeşitleri de var small'dan X large bedene kadar 45 lira. Çikolatalı sos çeşitleri var arkadaşlar 125 gramlık fiyatları 9,75. Arkadaşlar bu arada indirim vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bambu çubuklu oda kokuları 100 mililitrelik seçenekler 44,50. Kedi maması çeşitleri 85 gramlık 11 lira. Purina Friskies kedi maması çeşitleri var 85 gramlık 11 lira. Olips şeker 28 gramlık 4,75.
Jeli parti yumuşak şeker çeşitleri 11,50. Süsse kakaolu krema dolgulu mozaik bisküvi 6,50. İçim ya da sek markalarından da 180 mililitrelik aromalı süt çeşitleri 7,50. Pınar Kido aromalı süt çeşitleri de var 180 mililitre 8,50. Evet arkadaşlar, BİM haftalık indirim kataloğu bu şekilde paylaşıldı resmi web sitesinde ve Instagram sayfasında. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.